Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor. Trabzonspor'umuz Gaziantep'te bu akşam Galatasaray'la Süper Kupa yarı finalinde karşı karşıya gelecek. Dün basın toplantıları yapıldı, açıklamalar yapıldı. Tabii ki handikaplarımız var, eksiklerimiz var, olumsuzluklarımız var. Ama sonuçta 11 tane futbolcu sahaya çıkacak. Trabzonspor forması için, Trabzonspor taraftarı için mücadele edecekler. Gönül isterdi ki bu karşılaşmaya işte Onuachu'lu, Olayili, Savic'li tam kadro çıkalım. Hatta eksik olan bölgelerimizde hani biz Olegbe'den iyi bir verim alamadık. Oraya bir takviye yapalım. Sol bekte sıkıntımız var oraya. Stoper'de bir sıkıntımız var. Yeni birkaç tane isim alalım. Gönül bu şekilde isterdi ama olmadı arkadaşlar ve artık maç saati, maç günü geldi, çattı. Bundan sonra dediğim gibi 2-3 gündür konuşuyoruz zaten bu konuyu. Transfer olmayacak. Bu maç özelinde söylüyorum. Bu maça kadar zaten transferin yetişme şansı yok. Ama yarından itibaren bir süratlenme, bir hızlanma olacak. Birazdan da çok önemli bir Aral Şimşir bir Aral Şimşir gelişmesi var. Yine Çubuke'de bir son dakika gelişmesi var. Onları sizlere aktaracağız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Muhtemel 11'i şöyle bir kısaca toparlayalım arkadaşlar. Aslında çok fazla alternatif olmayınca da sadece sol bekte kim oynar sorusunu kendi kendimize bir soruyoruz. Niye? Sol bekte bir ara maçta hatırlarsanız oraya Cihan Çanak'ı koymuştu. Hazırlık müsabakalarında Pina'nın da sol bekte oynadığını biliyoruz. Burada iki tane alternatifi var Fatih Hoca'nın. Ya Cihan Çanak sol bekte Mustafa'nın yerine oynayacak ya da Pina sol beke geçerek Ozan'ı sağ beke koyacak. Ama ben bu hamle yapacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben solda Cihan'ı bekliyorum. Sağda bek olarak Pina'yı bekliyorum. Stoper'de şöyle de bir durum var arkadaşlar. Stoper kim olacak? O da çok karışık. Hani dün Fatih Hoca basın toplantısında Serdar hasta ifadesini kullanmasaydı Serdar derdim. Okay yok. Orada bir Salih hamlesi gelir mi? Ama uzun süredir forma giymeyen, belki biraz aldığı ceza itibariyle moral motivasyon olarak da biraz düşüşte olan ama mutlaka büyük maçta çıkıp oynayacak Salih kardeşimiz ama şöyle de bir durum var. Uzun süre oynamayan bir oyuncu. Acaba Serdar'a diyorum hani serum merum tedavisiyle beraber tam hazır hale gelir mi maç saatine kadar? Onu bekleyip göreceğiz. Eğer iyileşirse arkadaşlar orada Serdar'la birlikte Batagov'u, solda dediğimiz gibi Cihan olacak. Orta sahada Folcarelli döndü. Ama 2-3 idman var. Çok az idman yaptı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fatih Hoca kararını verecek. Ya Buşari Ozan Muçi yapar ya da Buşari Folcarelli Muçi yapar. Çok alternatif yok orada. Sağda Zubkov, solda görüntü itibariyle hepiniz belki Nwakaeme'yi bir görelim diyeceksiniz ama Oleg Bey'le başlayıp daha sonra maçın gidişatına göre Nwakaeme ile devam eder diye tahmin ediyorum. İleride de arkadaşlar Felipe Augusto'yu bekliyoruz. Sika'nın da bir rahatsızlığı var.
Buraya sekerek geldi dedi. Hani aslında bakıldığı zaman arkadaşlar Folcarelli bakın iğneyle, bu çok önemli. İğneyle biraz özverili bir şekilde iğneyle buraya getirdik dedi. Bu şu anlama geliyor. 9 tane eksik var evet ama 3 tane de sallantıda. Yani oynayıp oynamayacağı çok net olmayan biraz özveri, biraz da arkadaşlar gayretle beraber oynayabilecek 3 tane oyuncudan da bahsediyor Fatih Hoca. Bakalım neler olacak. Tabii birçoğunuz arkadaşlar mesajlara bakıyorum. Galatasaray karşısında pek şans verilmedi bize. Yani şey açısından bakıldığı zaman kadro geniş. Eren Elmalı bu arada cezası bitti arkadaşlar. Bahisten biliyorsunuz ceza almıştı. Hak mahrumiyeti cezası. Ha, oynatıp oynatmayacağı tabii ki Okan Buruk'u ilgilendirir. Ama şunu da söyleyelim. Biz arkadaşlar biraz handikaplı bir şekilde gittik oraya. Onu söyleyeyim sizlere. Eksiklerimiz çok fazla. Galatasaray'ın da eksikleri var ama kadro derinliği bizden çok daha iyi olması sebebiyle yani Afrika Kupası'ndaki birkaç tane oyuncu onları çok etkilemiyor. Ama bir Olay ile Onuachu arkadaşlar bu takımın neredeyse %40'ı bizi çok ciddi anlamda etkileyecek. Onuachu'suz gol atmakta zorlanan bir Trabzonspor görüyoruz. Onana son haftalarda çok ciddi bir performans düşüklüğü yaşamıştı ve şöyle de bir sıkıntısı var. Arkadaşlar bir gol yediği zaman çözülüyor. Konsantrasyonunu kaybediyor. Yan toplar aman diyoruz ama şunu belirteyim sizlere. İnşallah kalesinde de iyi bir performans sergileyen Onana görürüz. Çünkü geriye düşersek arkadaşlar yani futbol izleme anlamında çok tat tuz verebilecek bir müsabaka olmaktan çıkar. Ama dediğim gibi sahaya çıkacak 11 tane kardeşimiz canla başla o formanın hakkını vermek adına mücadele edecekler. Trabzonspor'umuza başarılar dileyelim. İnşallah bu akşam galip geldiğimiz bir maçın ardından sizlerle birlikte canlı yayında da buluşuruz arkadaşlar. Geçelim transferle ilgili detaylara. Dün akşam sizlere bir Kamara iddiası verdik. Biliyorsunuz akşam saatlerinde çektiğimiz videoda Gaziantepspor'un fil dişili orta sahası ile ilgili olarak Trabzonspor'un bir hamle yaptığını sizlere aktardık. Ama bu transfer gelecek sezonla ilgili mi, bu sezonla ilgili mi arkadaşlar? Orası çok net değil. Niye net değil? Kontenjan bizi zorladığı için hani şu anda 8 numara aslında bize lazım mı? Lazım. Çok hem de inanılmaz derecede lazım yani. Bizim görüşümüze göre. Fatih Hoca'nın beklentisi farklı. Fatih Hoca'nın kafasındaki 8 numara bizden çok daha farklı. Bunu çok net gördük zaten arkadaşlar. Ama dediğim gibi yabancı kontenjanı biraz bizim problemli. Şu anda muhtemelen bu akşam oynayacağımız maçtan sonra 2 tane oyuncudan çıkış yaparız. Sikan ve Olekbe yerine bir sol bek, bir tane de stoper getirme planları var. Bakın kanat forveti konuşamıyoruz ama isimler yazılıyor, çiziliyor. Acaba Savic'in sözleşmesi dondurulup bir stoper yabancı alıp diğer stoper hakkımızı, Savic'ten doğacak olan kontenjandaki hakkımızı ön tarafa mı kullanacağız? Yoksa orta sahaya mı kullanacağız? Orta sahaya aldığımız adam kanatlarda da oynama özelliğine sahip bir oyuncu mu bakıyoruz? Dediğim gibi burası biraz arkadaşlar çok net olmasa da günlük ve anlık değişkenlikler de gösterebiliyor Trabzonspor. Yani şunu söyleyeyim.
2 ay önceki ilk transfer planlamasıyla bugün geldiğimiz noktanın aynı olduğunu kimse söyleyemez. O gün düşünceler teknik kadroda farklıydı. Bugün geldiğimiz noktada farklı ama Trabzonspor'un resmen Kamara ile ilgilendiğini sizlere söyleyelim. Aslında orada Kozlowski hamlesini de daha önce yaptık. Onlar bizden Draguş'u istiyorlar. Bir takas artı parayla mı çözülür? Birini bu dönem alıp kontenjan anlamında söyleyeyim, boşaltıp geleceğini, diğerini sezon sonu mu alırız? İki tane oyuncuyu lig devam ederken almak çok zor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Hani bank oynayan oyuncuları almak gerçekten çok kolay değil. Çünkü bir oyun yapısı var, bir kadro yapısı var. Bu saatten sonra devre arasında transferin zorluğundan çok çok fazla bahsettik sizlere arkadaşlar. Bakalım Galatasaray maçından sonra transferde ne tür hareketlilikler yaşanacak, bunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar önce isterseniz dün akşam konuşmadığımız bir konu, Fatih Hoca'nın açıklamaları vardı. Aslında çok fazla konuşulması gereken, bazen mesajlar veriyor ama bu mesajlar kime gidiyor? Kimi kastediyor da çok net değil. Mesela dün yine şöyle bir ifade kullandı. Bir şeyler anlatıyorum bakın diyor. Beşiktaş maçından sonra biz bunları yaşayacağımızı anlatmaya çalıştım. Biliyordum diyor. Ha bu kadarını belki diyor beklemiyordum ama ya diyor beni dinlemiyorlar. Bakın ama bu cümle çok enteresan. Ya beni dinlemiyorlar ya da diyorlar anlamak istemiyorlar gibi bir söylem var arkadaşlar. Ya bu kadronun bu hale geleceğini biz sezon başı maçlar başladığında kalite anlamında söylüyorum, oyun kalitesi anlamında zaten sahaya belki çok iyi puan topladık. Çok başarılı bir ilk yarı geçirdik topladığımız puan açısından ama futbol olarak çok böyle aman aman tatmin etmedi ve her maç sonrası şunu düşün, eyvah bu maçı da kurtardık. Çok iyi ya, bu maçta zor oldu ama kurtardık. Hep bu yorumları yaptık arkadaşlar. Fatih Hoca'nın tabii ki mesajı kime? Daha önce de elinde sopayla bekleyenler var. Yani bir mesaj vermeye çalışıyor ama kime vermeye çalışıyor? Yani ben çok anlamadım ama hocanın o hareketlerinden, mimik hareketlerinden, basın toplantısındaki haline baktığım zaman çok rahat olmadığını söyledi. Zaten kendi söyledi. Çok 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 zor dedi. Şu an içinde bulunduğumuz durum çok çok zor dedi. Bunu da kendi ifadesiyle de kullandı. Transferle ilgili belki maç sonrasında canlı yayında çok kısa bir açıklama yaptı ama bu bana göre çok değerli. Şöyle bir ifade kullandı. Transfer var mı? Taraftar merak ediyor sorusuna ben de arkadaşlar müjde bekliyorum. Bir iki tane müjde bekliyorum. Bu şu anlama geliyor. İki tane transferi Trabzonspor bir noktaya getirdi. Artık karar anı, hani yönetime de bir mesaj, bu işi artık gidip bitirelim anlamında. Bakın ne diyor? Ben de diyor iki tane müjdeli haber bekliyorum. Bu şu anlama geliyor. Sol bek ve stoper konularında Trabzonspor'un kısa dönem içerisinde bu transferi bitirebileceğine yorumlanabilir. Böyle bir müjdeyi verdi ama hem müjdeyi veriyor taraftara hem kendisi bir müjde bekliyor ama işin reel kısmına baktığımız zaman arkadaşlar çok geç kaldık.
Yani 2-2,5 ay önce transfer gündemini açıp birçok oyuncuyla görüşen bir takımın bugün en azından, ya hepsini değil diyelim 5-6 tane oyuncu alacağız. İşte gençler, şunlar bunlar gideceklerle ya en azından 2-3 tane oyuncu kadroya katması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Adem Yeşilyurt'la ilgili 3 gündür bir şeyler yazılıyor. Ben çok gündeme almadım. Biraz durum netleşsin diye bekliyorum. Şimdi benim ve birçok gazetecinin o dönem aldığı bilgi Adem Yeşilyurt için Karşıyaka ile anlaştı şekilde. Fakat 3 gün önce bir yerel, İzmir'de bir yerel sitenin haberine göre arkadaşlar daha anlaşma yok. Trabzonspor'un verdiği rakam çok az bulundu. Fenerbahçe'de gelip onunla da görüşeceğiz gibi bir açıklama var ama benim sordurduğum zaman bir problem yok deniliyor ama problem olsa da bu bize söylenmez. Bir şekilde arkadaşlar bu transferden halledeceğiz. Yani koca camia gidiyor İzmir'e başkan yardımcısı gönderiyor. Bu transferi bitirtiyor. Sonra geliyor. Bir gün sonra yok bu transfer bitmedi diye bir açıklamada geliyorsa bunu da tabii ki teyitli bir şekilde evet böyledir demezler arkadaşlar. Eğer bir sorun varsa çözülür. Ben o yüzden gündeme getirmedim. Bir bekleyelim, bir görelim. Çünkü zaten bu senenin transferi değil arkadaşlar. Yani Adem Yeşilyurt konusunda ya biz alsak, Fenerbahçe alsa hani şu an oynatabileceğim bir oyuncu mu değil. O yüzden o sorun oyuncu bir tarafa da gidip imza atmış değil. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani Trabzonspor gitti, anlaştık dendi. Bütün gazeteciler bunu paylaştı. Yani kimse durup dururken anlaşılmayan bir yerde anlaştı ifadesini kullanmaz. Ama bakalım görelim. Böyle bir iddia var. Böyle bir orada yazılan çizilenler var ama ben dediğim gibi çok gündeme getirmedim. Çünkü bir netleşmesini bekliyorum. Netleşsin arkadaşlar. Ona göre bu konuyu da konuşuruz. Şimdi gelelim Chibuike transferine. Arkadaşlar bugün yine dün özellikle Avusturya medyasında önemli açıklamalar vardı. Kulübün bir temsilcisinin ifadeleri yer aldı. Evet, Türkiye'den de Chibuike'ye teklifler var. Avrupa'dan da var. İşte Bayer Leverkusen. Dün itibariyle biliyorsunuz birkaç gündür Brüj meselesi de çok ciddi anlamda gündeme geldi. Ve şu bilgiyi paylaşıyor kulüp yetkilisi. Diyor ki Ocak ayında diyor bu gelen teklifleri biz değerlendireceğiz diye bir ifade var. Ve haberin içerisinde de arkadaşlar Avusturya basınında çıkan habere göre de birkaç gün içerisinde bu transferin netleşmesi bekleniyor. Trabzonspor oyuncu için çok fazla istekli. Hatta şunu da söylemiştik. Bizzat gidip başkanın yüz yüze bu transferi bitirmesini de planlandığını sizlere söyleyelim ama arada Brüj hızlı bir şekilde aradan sıyrılır mı arkadaşlar onu bilmiyorum ama Trabzonspor ve Avusturya basınında çıkan haberlere göre biz bu transferi çok istiyoruz. Ama bakın hala anlaştı, geliyor, iş bitti, bavulunu topladı gibi bir takım açıklamalar yapılsa da iş henüz bitme noktasına gelmedi. Bakın bunu diyebilmemiz için ıslak imzalar atılmalı, Oyuncu şu saatte şu uçakla geliyor diye bir ibare kullanmamız lazım. Ama bunu kullanamıyoruz şu an itibariyle. Çünkü o durumda değiliz ama Avusturya basınına göre bu transfer bitiyor. Ocak ayında kesinlikle Chibuike kadrodan gönderilecek. Yani iyi bir rakama satılacak. Görüntü itibariyle o söyleniyor. Daha önce yaz dönemine kalabilir deniliyordu ama şimdi tabii ki cazip teklifler gelmeye başlayınca tabii kulübün de biraz iştahı kabarmış olabilir. Burada böyle bir durumumuz var. Bakalım kısa süre içerisinde dediğim gibi yarın ya da öbür gün bir hareketlilik orada zaten bekliyoruz. Gidip yüz yüze bu işi mi bitireceğiz yoksa bir başka takıma mı gidecek? Ama biz çok fazla Fatih Hoca'nın istediği işte o müjdeyi beklediğim dediği transferlerden bir tanesi arkadaşlar Chibuike. Bakalım Almanya'dan teklif var. Belçika'dan teklif var. Biz daha çok ısrarcıyız bu konuda. Avusturya'daki medyada Trabzonspor çok ciddi oyuncu istiyor kadrosuna katmak için birkaç güne netleşir diye de bir ifade kullandığını söyleyelim. Gelelim arkadaşlar Aral Şimşir konusuna. Aral Şimşir'e ilgili 6+2 teklifte bulunduk. Reddedilmişti. Trabzonspor dün itibariyle bir teklif daha çıktı arkadaşlar. Bu muhtemelen bir rekor teklif olacak. Çünkü Trabzonspor tarihinde hiç bu rakamlara çıkmadık. Bakın hem Chibuike transferi hem de Aral Şimşir transferlerini Trabzonspor bitirebilirse, kadroya katabilirse bu iki oyuncunun maliyeti arkadaşlar belki de geçtiğimiz dönemlerde koca transfer döneminde ayırabileceğimiz bir bütçeyle denk hale geldi. Ama maalesef arkadaşlar artık rakamları yerinde tutamıyoruz. Aldı başını gidiyor. İyi bir kadro kuracaksan ki ben şunu söylüyorum her zaman, devre arasında bu kadar transfer yapılmaz. Bak açık net söylüyorum arkadaşlar. 32 yıldır gazetecilik yapan, 32 yıldır Trabzonspor'u takip eden biri olarak şunu söylüyorum. Trabzonspor'un devre arasında bu kadar transfer yapması doğru değil. Niye doğru değil? Zor arkadaşlar. Bakın iddia ediyorum Aral Şimşir'e, hani oyuncu tarafı çok sıcak değil ama kulübünü ikna etmeye çalışıyoruz ama Aral Şimşir'e yaz transferinde git yarı fiyatı. Chibuike'ye yaz transferinde git 5 milyona kadroya katarsın arkadaşlar. Ama devre arasında oynayan oyuncusuna talip olursan adam diyor ki bunu vereceğim ama yerine bir adam alacağım. Belki senin verdiğin rakamdan daha fazla tutacak benim ücretim. O yüzden ben bunu istiyorum kardeşim diyor. Buradaki sıkıntımız bu. Aral Şimşir'le ilgili yeni bir teklif yapıldı arkadaşlar ama fiyat nedir bilmiyorum. Böyle 500 bin euro böyle yavaş yavaş bir yukarı doğru çıkış olur. Ama bundan sonra bir teklif olur mu Aral Şimşir'e? Çünkü orada iki kulüp anlaşsa bile geçmişte 2 yıl önceki mevzuları ben unutmadım. Onlar da unutmamışlardır. Banka teminatı isteyecekler. Yok işte en yüksekten faiz çünkü diyorlar Novak konusunda siz bizim ödemelerimizi geciktirdiniz gibi bir şeyler yapılacak ama hadi onu bir şekilde hallettik, açtık da oyuncuyu ikna etmemiz lazım. Türkiye çok planlarında olmuyor. Olmayan bir oyuncu şu anda Aral Şimşir. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bakalım ne tür gelişmeler olacak. Burada videomuzu noktalayalım. Gözümüz kulağımız tabii ki bu akşam maçta ama yarın da ciddi bir hareketlilik var. Fatih Hoca'nın beklediği o iki tane müjdeli haber. Sol bek işte Nazinho mu olur, Onyemachu mu olur onu göreceğiz. Bir de stoper konusu var. Aral Şimşir'den ilgili de tabii ki bir artık sonuç bekliyoruz. Yani olmayacaksa da arkadaşlar olmayacak bir transferde zaman kaybetmek, gündem harcamak da çok doğru değil diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.